Boyun çekme, biraz kütletme, 1 santim fark ediyor. Biz bunu orada yaparsak boyu vereceğiz. Yere yatacağım. Çok hafifçe boynumu böyle yüklene yüklene çekeceğim, tamam?
Öyle mi?
Evet, yavaş yavaş çekiyorsun. Bir daha. Bir daha. Bir asılalım.
Hazır mısın? Sal biraz kendini. Acıtmadan. Hadi oldu oldu. 101.8. 181,5 yapayım.
Boyu biz tuttururuz diyorduk ama biraz fazla tutturduk. Yuşa boynuma iyi asıldı.